Asperger sendromu yaygın gelişimsel bozukluklardan bir tanesi. Yani otistik spektrum bozukluklarından bir tanesi. Bir tür otizm bozukluğu. Kendi içlerinde bazı farklılıklar var o otistik spektrum bozukluklarının. Asperger sendromu zeka geriliği olmaksızın otistik bir bozukluk görülmesi halidir. Asperger sendromu neden böyle adlandırılıyor? Çünkü tanımlayan, ilk tanımlayan kişinin ismiyle, Hans Asperger'in ismiyle tanınıyor. Ee, genel olarak tanınması çok kolay değil. Yaygın gelişimsel bozuklukların tümü birbiriyle sıklıkla karışabilir. Tanıda ciddi güçlükler yaşanabilir. Otistik, diğer otistik bozukluklarla karışabilir. Tanısı çok küçük yaştan itibaren bazı belirtilerin takibiyle, bunların el, gözden geçirilmesiyle konabilir. Asperger bozukluğu çok sık görülen bir rahatsızlık değildir toplumda. Çocukluk yaşlarında, bebeklik ve çocukluk yaşlarında ortaya çıkar. Genel olarak erişkinlikte tanınması çok e, nadirdir. Yani çocuklukta başlar ama hayatı boyunca sürer. Erişkinlikte de Asperger sendromlu kişileri görebiliriz böylece.